Şimdi sizlere acil durdurma butonunun çalışmasını göstereceğiz. Şu anda sistem kapalı. Sistemi çalıştıralım. Motorumuz devreye girecek. Şu an motorumuz çalışmaktadır. Acil durdurma butonuna basalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi acil durdurma butonu çalışmaktadır. Şimdi sızdırmazlık testini gerçekleştireceğiz. Öncelikle sarayı suyun derinliğine bir metre indireceğiz. Statik test için on saniye bekleyeceğiz. Daha sonra dinamik test için sarayı hareket ettireceğiz ve herhangi bir hava kabarcığının çıkıp çıkmadığını gözlemleyeceğiz. Evet, sarayı bir metre suyun derinliğine indirebiliriz. Şimdi dinamik test için sarayı hareket ettirelim. Tamam. Şimdi suyun yüzeyine güvenli bir şekilde çıkartabiliriz. Evet, görmüş olduğunuz gibi herhangi bir hava kabarcığının çıkmadığı gözlemlenmiştir. Evet, saramızın görev kabiliyet videosunu şimdi yapıyoruz. Motorları çalıştıralım. Evet, suyun derinliğinde inmiş durumda. Yunuslamayla çıktı. Evet, çalıştırabiliriz. Evet, sağ sol manevralarımızı yapıyoruz şu anda. Saramızın roket ateşleme sistemini suda denemeden önce sizlere sistemin çalışma mantığını anlatmak istiyoruz. Sistemimizde iki adet suyu temas etmeden suyu hisseden sensör kullanılmıştır. Görmüş olduğunuz gibi sensörümüz buradadır ve silindirin içerisinde bir konumda bulunacaktır. Diğeri de saramızın burnunda bulunmaktadır.
Bu iki sensör suyun dışında olduğu zaman roketin fırlatılması için gö- sinyal gönderilmeyecektir. Bu iki sensör suyun içerisinde olduğu zaman yine bu sinyal gönderilmeyecektir. Ancak bir sensör suyun içerisinde ve bir sensör suyun dışarısına çıktığı zaman, yani yunuslama yaparak dışarı çıktığı zaman Sara, e, roketin ateşlemesi için sinyal aktife edilmiş olacaktır. Şimdi sizlere burun ayırma kısmının nasıl çalıştığını göstereceğiz. Burada iki adet O-ring contamız bulunmakta ve kapağımız, burun kapağımız bu şekildedir. Bu şekilde sıkı geçme olacak şekilde geçiriyoruz. Şu anda sızdırmaz bir burun kapağı vardır. Roketimizi simüle edecek bir boru bulunmaktadır burada. Ve bu boru ateşlendiği zaman bu şekilde kapağımız ayrılacaktır. Roket ateşleme sistemimizi suyun içerisinde test ediyoruz. Güvenlik tedbirleri ötürüyle motorları çalıştırmadan bu testi arkadaşlarımızın yardımı ile gerçekleştireceğiz. Evet, şimdi roketimizi suyun içine daldıralım. Yunuslama hareketini taklit ederek roketi suyun dışına çıkartalım. Görmüş olduğunuz gibi ön burun suyun dışına çıktığı zaman roketin ateşlenmesi için gereken sinyal rokete gönderilmiştir.